Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve sezon yorumlamasıyla sizlerleyim. İkinci sezonumuz sonbaharla birlikte geldi ve 22 puan karşılığında 84 model Honda Civic alıyoruz. 42 puan karşılığında da Radical RX C'yi alıyoruz. Arkadaşlar dün güncelleme geldi oyuna gece saatlerinde ama ya güncelleme ile ilgili çok bir şey konuşamıyorum. Maalesef biraz hayal kırıklığı oldu çünkü birçok şey hala düzelmedi. Düzelen şeyler var. Evet, mesela VIP evi veya oyundaki bazı açıkları daha çok kapattılar. İşte neydi mesela Willys Jeep alıp işte çok az bir yetenek puanı ile birlikte oradan süper şans çarkı falan açabiliyorduk. O tarz glitchleri, o tarz açıkları kapattılar. Birkaç tane de şey düzelttiler ama hala birçok şey düzelmiş vaziyette değil. O yüzden onunla ilgili aslında konuşulacak çok fazla bir şey de yok ama en azından hani birkaç günde bir biz güncelleme görürsek ellerinden geleni yaptıklarını da hissetmiş olacağız. Hani kötü düşüncede olan insanların da en azından böylece düşüncelerini kırmış olurlar. Umarım abi en kısa zamanda yapılan güncellemelerle birçok şey düzelir. Optimizasyon sıkıntıları da var. Evet, özellikle size çıkardığım kayıtlarda bazen sıkıntılar yaşıyorum arkadaşlar. Droplar, işte arada FPS düşmeleri vesaire, başka başka bağlantı kopmaları, işte araba bir anda duruyordu, onu gerçi düzelttiklerini iddia ediyorlar. Oradaki bütün puanlar gidiyordu. Var da var arkadaşlar, bayağı var yani. O yüzden alt tarafta birçoğunuz yorum olarak yazıyorsunuz. Abi böyle bir problem var, nasıl düzeltebilirim diye. Arkadaşlar o yazdıklarınızın hepsi zaten rapor edilmiş hataların arasında var ve düzeltmeye çalışıyorlar. Umarım en kısa zamanda düzeltirler. Şimdi ufak ufak ilerleyelim. Bu arada şöyle bir şey dikkatimi çekti. Normalde eskiden %50 ve %80'i tamamladığımızda arabaları veriyordu. Bakın mesela burada ilk arabayı 22 puanda veriyor ama yaz sezonunda 26 puanda veriyordu. İşte kış sezonunda da 22, sonra 24 gibi puanlama şeyleri değişebiliyor. Yalnız bugün koyduğum hazine avı videosu dedim her sezon gelir mi acaba? Bu sezon gelmemiş. Demek ki her sezon gelmeyecek. Şimdi haftalık Forzathon mücadelesindeyiz abi. Arazide çalışmak üzere modifiye edilmiş orijinal Beetle olan 69 Volkswagen Class 5 1600 Baja Bug'ı satın alın ve sürün diyor. Bu aracı alacaksınız arkadaşlar. Bana şans çarklarından çıkmıştı. Ve ikinci görev olarak 500.000 yetenek skoru yapacaksınız abi. Bol bol yanlayın, sağa solu parçalayın, kırın, dökün. Yalnız bu skoru yapmadan önce size tavsiyem gene de abi araç uzmanlığını yükseltin. Puanları katlayarak alıyorsunuz ya, daha rahat yaparsınız. Üçüncü kısımda da 3 tane kır rallisi serisi etkinliği kazanın diyor. Herhangi bir kır rallisine gidin abi. Herhangi bir etkinlik olabilir. Yani dönmeli parkur şeklinde olmak zorunda değil. Normal kır rallilerine de gidebilirsiniz. Orada Forza Horizon 4'te taktiğini de vermiştim. Hani özel etkinlikler kısmından milletin dizayn ettiği parkurlarda 200-300 metrelik parkurlarda da bunu yapabilirsiniz. Ve son kısımda da kılavuzlardan toplam 12 yıldız kazanın diyor abi. Bir yıldız da kazansanız 12 kere yapıp halledersiniz. Şimdi günlük mücadelelere geldik. Günlük mücadelelerde müzayede evinden bir araç satın alın. Tamam.
Bu basit, anlatmaya gerek yok. Bir klasik yarış aracı ile herhangi bir hız kapanından 3 yıldız kazanın diyor. Arkadaşlar bakın burada söylenen arabalar ve normal yarışlarda da alt tarafta yazıyor. Bakın mesela denemenin altına modern süper spor araçlar diyor. Bunu bilmiyorsanız ben hemen bir göstereyim size.
Welcome back, champion.
Araçlarınıza girdiğinizde arkadaşlar filtrele kısmından orada yazan arabayı bakın araç türünden seçip bulun. Yanlış arabayla gitmeyin abi. Evet, alttaki görevde bir klasik yarış aracıyla herhangi bir hız kapanından 3 yıldız kazanın. Yol yarışlarından 12 temiz yarış yeteneği arkadaşlar, çarpmadan yol yarışlarından birine girin. Mümkün olduğunca az çarparak, çarpmamak zorunda değilsiniz. İlerlediğinizde bu yarış yeteneğini kazandığınızı göreceksiniz zaten. Herhangi bir araç ile 1000 fit yani 305 metre mesafe atlayın. Tehlike işaretlerinden birini bulun abi. Çok uzağa gidilen 305 metre atlamaya çalışın. Minibüs ve hizmet taşıtı ile bir sokak yarışı kazanın. Sokak yarışı etkinliklerini biliyorsunuz. Az önce gösterdiğim gibi filtreleyerek aracı bulabilirsiniz. Şimdi burada kafanız karışabilir. Kaşif bir sefer tamamlayın diyor arkadaşlar. En altta da herhangi bir Horizon hikayesi bölümünü tamamlayın. Tamam, Horizon hikayesini biliyorsunuz zaten. Sefer tamamlayın kısmına da bakın. Haritaya giriyorsunuz abi. Haritada bakın filtreyi değiştirme kısmı var. Filtreyi değiştirme kısmında altlara indiğiniz zaman bakın burada gösteri yarışları ve seferler diyor abi. Bol bol oynayın ki bunların birçoğu açılsın. Hepsi tabii sefer değil. Bakın bu bir tulum seferi. Arada gösteri yarışları da var. O yüzden siz garanti almak için her türlü sefer yazanları bulmanız gerekiyor yani. Seferi yapmanız lazım. Seferlerden birine gidip abi bunları tamamlayıp o görevi gerçekleştirebilirsiniz. Horizon Arcade'de sadece puan veriyor zaten. Arcade'ler de bayağı bir düzeldi sanırım arkadaşlar. Bağlantı problemlerini büyük ölçüde çözmüşler. Hala sıkıntılar var ama kısmen çözmüşler. Arcade'i de tamamlayabilirsiniz. Burada yarışacak kimseyi bulamıyordunuz bildiğiniz gibi. Deneme yarışında modern süper spor araçlarla yapıyorsun ve Lamborghini Murcielago veriyor abi. Burada Event Lab gelmiş. Yalnız ödül olarak Windows Tada araç kornası veriyor abi. Ve burada görmüş olduğunuz Event Lab'deki orada içinden atlamanız gereken renkli bir şey var. Bunun daha önceden Forza yayınlarında zaten göstermişlerdi. Onların içinden atlayacağız belli ki. Onların içinden geçmemiz gerekiyor yani tamamlayabilmek için. Sezonluk Playground Games'te süper şans çarkı veriyor arkadaşlar. Modifiyeli antika araçlarla. Bakın bunları zaten alt tarafta araç kısıtlamalarını ve ödüllerini değiştir kısmından değiştirip görebilirsiniz. Hangi araçla katılacağınız hepsi yazıyor zaten hangi seviyede. Tehlike işareti, hız kapanı ve hız bölgesinde her zaman abi şans çarkı vermeye devam ediyor zaten. Burada da aynı şekilde devam etmiş. Şimdi sezonluk şampiyonu 4 vitesli de bmw x6 M var. Yağmur yağarsa dolu yağar da 50.000 CR var. Ya bunun yerine bize bol bol araba verse biz daha çok memnun oluruz.
Ve Tempoyu Arttır isimli yarışta da arkadaşlar Ranger Raptor, Ford Ranger Raptor'ı veriyor. Bakın fotoğrafta da Willys'in arkasındaki mavi arabayı veriyor yani. Horizon Tır 3 Birliği Şampiyonası'nda 3 puanımızı alıyoruz. Fotoğraf mücadelesi Sleeping Giant diyor arkadaşlar. La Gran Caldera volkanında herhangi bir modern rally arabasının fotoğrafını çekin diyor. Burayı anlamışsınızdır ama ben gene de göstereyim. Bakın arkadaşlar. La Gran Caldera. Daha burada zaten bunun tepesinde hani volkanik olan kısım fotoğraftan da belli oluyordur. Hani gölet gibi bir yer var ya, orada fotoğraf çekeceksiniz. Tabii bu fotoğrafta modern rally arabası olacak abi. Horizon açıkta ödül olarak 25.000 CR veriyor. Burada Horizon açık Playground Games'te bir taç çalın diyor arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Aslında burada Playground Games görevini yaparken zaten bir taç çalarsınız birinden. Yani çalmaya çalışın abi kral mücadelesinde. İki görevi de bir arada yapmış olacaksınız böylece. Eleyici de gene her zaman gibi 30. olarak veya daha iyi bitirin diyor. Hala bazı sıkıntılar geçmediği için ben abi bu eleyici görevini yapmak için 30'dan az kişi kaldığında biriyle kapışıp kaybediyorum. Çünkü sonlara geldiğimizde tam kazanmak üzereysek veya son yarışa kalırken bir bağlantı sıkıntısı veya bir bak bir saçmalık olduğu zaman can sıkıcı oluyor abi. Çok sinirlendirici oluyor. Şimdi Forza mağazamız da açıldı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu hafta da Agera RS veriyor 600 Forzathon puanına ve 400 Forzathon puanına Civic Coupe veriyor. 75 Forzathon puanına Sea of Thieves teması, Spike kısa kollu gömlek, gene süper şans çarkı ve normal şans çarklarını buradan Forzathon puanıyla da satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Olay sadece bunlarla da sınırlı kalmıyor çünkü Horizon Super 7'deki hediyeler her hafta sezonlarla birlikte değişiyor arkadaşlar. Yalnız normalde bir araba verirdi ve oyunun hala başında olmamıza rağmen buradan süper şans çarkı veriyor olması benim biraz canımı sıktı. Yani bize bol bol araba lazım. Bize kornalar onlar bunlardan ziyade abi olabildiğince sezonluk görevlerde araba lazım. Şunu da unutmayın, bu Super 7'ları tamamını bitirdikten sonra abi tekrar yapmak istediğiniz zaman gene buradaki tamamlama ödülünü almıyorsunuz. Normal şans çarkı alıyorsunuz arkadaşlar. Burada araba da olsa bir sonrakine normal şans çarkı vermeye başlıyor. Evet arkadaşlar, sonbahar sezonu bu şekildeydi. Ben bu yorumlamaları yapmaya, bütün görevleri nasıl yapacağınızı anlatmaya her zaman devam edeceğim. Benim de en sevdiğim serilerden biri. Çılgınlar gibi yeni güncellemeler bekliyoruz. Bir an önce oyunun hatalarının giderilmesini istiyoruz abi. Xbox kullananlar için çok fazla sıkıntı yok ama özellikle PC'de bir hayli sıkıntı var. Yani sabırsızlıkla hem size çıkardığım içeriğin temiz olması için hem de bizim içimize daha çok sinmesi için bunu bekliyoruz. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.